Herkese merhaba. Herkese merhaba. Derebaşı virajlarından.
on iki Haziran iki bin yirmi dört.
Saat
on iki.
tam on iki.
Tam on iki. Böyle. Hava sıcaklığı yirmi iki derece.
yirmi iki derece hava var. Çok açık bir hava. Geçen seneki geçtiği sisli şeyden sonra
Evet, geçen sene Ağustos ayında geçerken hiçbir şey görmemiştim. Şimdi çok iyi.
ben şimdi kilometreye baktım. üç bin yüz kilometreyi Derebaşı virajlarının finalinde tamamlamışım. üç bin yüz kilometre.
Sigara alabilirim. Bugünün tek sigarasını burada içeceğim. Ben geçen sene Ağustos ayında geldim buraya. Hiçbir şey göremedim. Bugün de burayı planlarken hep aşağıdan yukarı çıkacağımızı düşünmüştüm. Ama yine yukarıdan aşağı indik. Manzara açısından daha iyi oldu. Yukarıdan aşağı inerken her şeyi daha net görüyorsunuz. Bugün hava çok açık. Ben bugünü sevgili babama adıyorum.
Hazreti abi ölüm dördüncü mü?
Evet, bugün benim dördüncü, babamın dördüncü, <laughs> dördüncü babamın, babamın dördüncü ölüm yıl dönümü. Bu geziyi ona ithaf ediyorum. Kendisi burada sırtında, babamın çantası onunla beraber buraları geziyoruz. Sevgili dostum orada gözükmüyorsun. Ahmet de var. Müthiş bir şey yaptık, bilmiyorum. Çok iyi gitti. İyi de her şey.
üç bin yüz kilometre ile Derebaşı virajlarına geldik.
Ben de bakayım mı kaç kilometre olmuş? Gelin.
Genel özet yapalım mı?
Yapalım.
Ben beş Haziran saat sabah saat onda yola çıktım. dokuz kırk beşte. Akşam saat
Benim üç bin dokuz yüz dokuz kilometre. Hedefim dört bin kilometreydi. dört bin kilometreyi devireceğiz gibi gözüküyor inşallah.
Kayseri'de buluştuk. Ben altı yüz altmış altı yüz yetmiş kilometrenin sonunda Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde çadırda kaldım. Altısı sabah Kayseri Shell'de buluştuk.
Evet.
Kayseri Shell, Kayseri Shell'den yani Kayseri'den altısında Kayseri'den e, Malatya Pütürge Kubbe geçidinden e, Nemrut Dağı'nın zirvesine çıktık. Yani motosikletle Nemrut Dağı'nın zirvesine çıkılmıyor diyorlardı. Ama işte Pütürge tarafından çıktık. İzin de verdiler bize. Bayağı heykellerin böyle yüz metre altına kadar gittik değil mi?
Evet.
Pütürge tarafından. Çok güzel bir yol. Sonra orada gün battıktan sonra tabii ağırlık da çöktü. Orada neydi lan? Güneş Otel.
Güneş Otel. Hacı bir şey abi.
Hacı Hüseyin. Hacı Hüseyin ve Yasin. Onlara konuk olduk.
bin beş yüz liraya kaldık orada. Güzel bir otel, giderseniz kalabilirsiniz.
Evet. Telefon çekmiyor.
Telefon çekmiyor. Kredi kartı geçmiyor. Ya nakit ödeyeceksiniz ya da Hüseyin abi sizi arabayla bir buçuk kilometre ötede bir yere götürecek. Orada İ B A N paylaşacak.
Evet, arabaya bindiriyor sizi. Bir buçuk kilometre bir yere götürüyor.
Parayı gönderecek. Kürtçe türküler eşliğinde gideceksiniz.
Ertesi gün oradan kalktık. Şey de çok iyiydi. Yani ee, Kahta. Adıyaman Kahta'ya döndük. Yani Nemrut Dağı'nın etek, eteklerini dönerek
Bir tarafı, evet, bir tarafı Malatya'ya ait, bir tarafı
Adıyaman'a.
Adıyaman'a ait.
Ee, neyse dağın eteklerine indikten sonra böyle aynı burası gibi kaynak suyun oluşturduğu bir havuz var. Tarihi bir köprüydü ama ismi yazmıyor. Değil mi? Yanındaki köprü ta ta tarihi bir köprüydü.
Yanındaki köprü tarihiydi. Onun da yanına Sikoç Demir'den bir şey yapmışlar.
Yani Cendere Köprüsü'ndeki suya girin diyorlardı ama aslında orası da güzeldi ya.
Hmm.
Biz Cendere Köprüsü'ne girmedik de suyun daha kaynak yukarıda bir yerde girdik suya. Su acayip güzel. Çok iyi değil miydi o su ya?
Evet, optimum serinlikte. Bütün yorgunluğumuzu aldı, acayip açıldık. O gün de hayvan gibi yol yaptık. Oradan çok güzel yollardan geçerek Mardin'e geldik.
Mardin'e geldik.
Mardin benim bu gezide kaldığım, Mardin'de hostelde kaldık. Doğu ve Güneydoğu'nun tek hosteli Rose Otel. İki tane keş arkadaş işletiyor. <laughs> Yo Ahmet.
Bir şey söyleyeceğim. Sen orada ben otel güzel dediğimde kötü demiştin. Niye? Yorum at falan atmadın.
Ne bileyim oğlum, insanlar gider.
Ya şey bir otel ya. Yani motosiklet seyahati için ben de kalınabilecek çok güzel bir otel.
Çok vasat yani.
Gece yatıyorsun, sabah kalkıyorsun, çıkıyorsun, gidiyorsun ya. Herif sana, herif sana yatak veriyor yani.
Motorda zaten öyle olması lazım.
Başka bir şey beklentin yok. Ortak tuvalet, duş.
İçeri gireceğiz. Abi dedi, ayakkabılarınızı, çizmelerinizi burada çıkartın dedi. Ben dedi terlik aldım bugün dedi. <laughs> Tam da cuma günüydü.
Bu arada eski bir ev kaldığımız ev.
Evet, eski bir evde kaldık. Mardin'de, eski Mardin'de. Ee, adam bir torbadan terlik çıkarttı. Muhtemelen cuma namazından araklanma olmuş o terlikler. Hepsi kullanılmış. Ondan sonra çok güzeldi. Mardin'den çıktıktan sonra Şırnak Cizre üzerinden
Kötü bir yoldu be. Sıcak bir yoldu yani. Dicle ile Fırat'ın arasındaki karayolu çok key- keyifsiz bir yoldu.
kırk üç dereceyi gördüm.
Fırat'la Dicle'nin arası çok keyifsiz.
Bu araba nasıl çıkacak şimdi bu yolda? Cetta.
Cizre ile Fırat'ın arası çok kötü.
Beytüşşebap'a çıkmaya çalıştık. Beytüşşebap'ta bir fırtına, yağmura yakalandık.
Oo, acayip bir fırtınaya yakalandı. Ama
Oraya çıkabilirdik aslında ama çıkmadık çünkü Hakkari'ye gidiyorduk. Hakkari'ye geç kalacağız. Bizi bir yerde bir jandarma oturduk, sohbet ettik. Dediler ki o yolları gece geçmeyin.
bu arada sadece yağmur da değil ya, aşırı derecede bir rüzgara ve fırtınaya kaldık.
Biz de o rüzgar çok durduğunda motoru ben tutamıyordum. Devrilecek gibi oluyordu. Ondan sonra oradan
Oradan Hakkari Motosiklet Kulübü'nde e, irtibata geçtik.
evet Instagram'dan bulduk, ekledik, mesaj attık. Grubu kuran kişi geçen sene kaçak yollarla İngiltere'ye gitmiş. Mesajımıza cevap verdi. Ondan sonra
Oraya Şırnak, Cizre, Uludere, Çukurca Sabağı, Çukurca başka. Nereden geçtik?
vallahi
Tam Irak sınırından, yani şeyin söyledi Zübeyir.
evet, sıfır noktası falan dediniz.
Hayır, Zübeyir'in söylediğine göre sınır taşlarının içine geçiyorsun dedi ama biz orayı fark etmedik. Yani sınır taşlarının içinden geçtiniz dedi. Yani bir Irak'a geçtiniz, geri geldiniz dedi. Orada yol dedi. Mecburiyetten öyle bir durum var orada dedi.
Bilmiyorum.
Zübeyir ve Kemal abi.
Kemal abi. Kemal abi elli yaşında.
Zübeyir otuz sekiz dedi. otuz sekiz mi demişti?
Yani bir şey olabilir. Zübeyir bize ertesi gün eşlik edemedi. O gün işte ha o gün de yine en efsane otellerden bir tanesinde kaldık. Star Otel. Kişi başı dört yüz lira.
Ne?
Ne, Novroz.
Nevroz.
Nevroz. Otelin işletmecisi genç bir çocuk. Ondan sonra orada kaldık.
Şimdi Hakkari ile alakalı şöyle bir durum var abi. Biz şimdi Hakkari'ye gidene kadar Viranşehir, Ciz, Cizre'de bile söylediler. İşte gitmeyin karışık falan dediler. Beni İstanbul'dan birader aradı.
Kayyum atanmış.
Orada dedi Türk Telekom'da bayi denetimleri ertelendi. Öyle dedi, böyle dedi. Gerçekten biz Hakkari'ye ilk vardığımızda belediyenin önünde bir polis ablukası. Her yerde polis, sivil polisler, polis, her yer polis.
Evet. Selam vermiyorlar falan. Yani çok ciddiye almışlar böyle.
Evet, yok. Evet, polisler.
Ellerinde silah. Parmaklar tetik üzerinde falan. Tam belediye binasının önüne motorları park ettik. Hakkari sofrasında yemek yedik. Kemal abi geldi bizi karşıladı.
Yani bir neden bir gelmişsiniz tavırları var sanki, değil mi? Neden buraya gelmişsiniz tavırları?
Çok şeydi yani, kolay gelsin falan diyorsun.
Cevap ver.
Hı falan bakmıyorlar, böyle aşırı bir durum var.
Zübeyir Kemal abi bizi çok güzel ağırladılar.
Evet. Mahcup ettiler ya.
Herifler bize, yani bizi mahcup ettiler.
Gerçekten mahcup.
Kemal abi ertesi gün geldi bizimle e, Yani geldi adam bizimle Cilo'ya kadar çıktı.
Bizi cennet cehennem vadisine çıkarttı.
Yemeğe götürdü.
Benim bugüne kadar hayatımda gördüğüm en daha önce hiç görmediğim değişik bir coğrafya. Toprak yoldan çıktık oraya. Senin motor hafiften bir sıkıntı yaratır gibi oldu.
Yoğun bir trafik var yukarıya çıkışta. Yani servis minibüsleri var, yol vermiyorlar.
Evet. Doğuda ve güneydoğuda trafik çok şey. Sıkıntılı. Motoru, motorun varlığı yok yani. Mesela İstanbul'da falan durduğun zaman hani trafik ışığında yeşil yandığında önce motor gitsin diye beklerler ya.
Sinyal yok.
Burada sanki böyle bir yarış havası var gibi. Önden falan kalkıp gidiyor adamlar.
Sinyal yok, dörtlü yok.
Aynen. İşte o çıktık, buzullara yürümedik. Ben orada bir tane tepe gördüm. Ben dedim buraya tırmanacağım. Ahmet dedi ki tırmanma. Senin dedi oraya çıkman bir saat kırk beş dakikanı alır dedi. Ben de içimden dedim ki hadi lan dedim. Ben buraya on sekiz dakikada çıkarım. Tam kırk altı dakika sürdü. Yukarı çıktığımda inanılmaz bir şey vardı, hava vardı.
Ülker sponsorluğunda geziyoruz.
Aynen.
Her durduğumuz yerde Ülker'den.
Ondan sonra teşekkür ederim abi. Neyse çıktık işte. Ben çıktım, indim tamam. Güzeldi. O gün çok yorulduk. Biraz geziyi erken kestik.
Bu arada düşük irtifadan birden Hakkari'ye geldiğinizde bir baş ağrısı, bir aptallık oluyor.
Bana oldu. Nemrut Dağı'nda da oldu bana.
Kendimize geldiğimiz başımız çok ağrıdı.
Evet. Ben hastaneye gittim, iğne oldum. Geçsin diye.
Hakkari ile alakalı bir şey daha çok dikkatimi çekti. Hiçbir güzel yerin tabelası yok. Yani mesela o Ağaçdibi Şelalesi'nin bir tabelası yok yolda.
Yok. Ağaç gibi yazıyor.
Mesela Cilo Dağı Milli Parkı diye de bir tabela yok.
Girerken feragatname imzalıyorsun. Başıma bir şey gelirse sorumluluk bana aittir diye. Ama gelecek bir şey yok. Yani motosikletle artçı ile bile çıkılır. Sadece bazı yerlerde belki artçının indirilmesi. Bana ver lan.
Ama ama onun amacı, oradaki imzalatılan şeyin amacı şey.
Yaşanan facia mı?
Cilo'ya çıktıktan sonra araçlarla bir seviyeye geliyorsun. Sonrasında bir buçuk saatlik bir yürüme mesafede biz yürümedik. Çünkü yani yorgunduk. Üstümüz başımız müsait.
Evet, ben de orayı görmek için o tepeye tırmandım işte.
Evet.
Ben gördüm. Kemal abi diyor ki yürü yürü şu kenara dönünce geldim falan diye düşünüyorsun diyor ama diyor gelemiyorsun diyor.
Varamıyorsun. O yüzden biz de çok yorgunduk.
Genel bir tabela eksikliği var.
Sonra
He, feragatnameyi imzalatmalarındaki sebep oraya geçen sene rehbersiz çıkan üç üç kişi sanırım. iki kişi, üç kişi.
yabancı mıydı onlar?
Türkler. Şimdi buzullar var. Buzulların altından e, şelale var. Şelale, akarsu akıyor. Ama bunlar tabii göremiyorsun. Üstü kar ve buz kaplı olduğu için. Tam erime zamanı bunlar bu buzun üstüne çıkıyorlar. Tabii buz çöküyor. Çöktüğü gibi de aşağıya düşüyorlar. İki kişi vefat ediyor. Yani uzun, çok uzun arıyorlar.
Bulamıyorlar mı?
Bulamıyorlar. Yani akarsuya kapıldı gitti zannediyorlar. Halbuki çöken buzun altında kalıyorlar. Bir tanesini çok uzun süre arıyorlar sanırım.
Evet.